Adam oynadı hocam. Oynadı mı?
Enes ta neredesin?
Ne yapayım oğlum?
Hocam
Bir baygın. Meda bu. Bu da baygın. Mermi bitti.
Helal lan.
gel bana bana gel. Tamam iki, iki kişi. Gel hızlı gelin bana, hızlı gel. Gel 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 gel.
Bir arkadan mı vurdu?
Geldi adam. Mahmut. Geldi adam şurada.
Mermim yok.
Marked a location.
Bul mermi bul çabuk.
<laughs>
Soğusun soğusun oyunu.
Hocam kit yok mu hocam? Ya Mehmet abi mikrofonu aç böyle, ben hiç
Nerede?
Thank you.
keyif almıyorum şu oyundan ya.
<laughs>
Olanı sana döküldük hocam. Mik kapalıymış. Discord.
Ölmedi değil mi?
Yok yok ölmedim.
Ölmez. Bir tane daha var işte o ikinci kattaki.
Aa vur vur vur.
Enes öldük bu arada.
Headshot.
Lan.
Yanlara
Abi A V M'ler. Ah lan.
Helal. Gel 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 gel.
Devam.
Bas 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 bas.
Kaç kişiydi?
Bilmiyorum.
Arkadan da araba Enes şu üstü açıkla.
Marked a location.
Dağıldım. Ya bunları mı vursaydık? Neyse döndüm buna.
Evet abi. Tek tek.
Allah onu bize döndü.
Ölsün oğlum.
Tara tara Groza.
La ölme la.
Oğlum kalabalık bunlar lan, öleceğiz.
Abi lazer. Enes canları çok az.
Canı az birinin. Bomba falan atacağım, basıyorum. Direkt oynamasana.
Ee, oynamayacağım.
Lan.
Ben de yan sol çatıya çıkacağım.
Tamam yandı.
Ha dışarı çıktı. <laughs> Helal.
Evet A V M kullansın oğlum. Aa mermi bitmiş.
Kullanayım hadi.
Aa hareket etmedi ya.
Help!
Oo. Aynı yerde sol, sağda pusuyor kanka.
Yapma şunu kendine.
Ya vallahi hareket etmedi abi ya.
Help!
Hii, vurdu beni.
Oğlu işte. Enes
Ya A V M denedim ya. Canı bir ama canı bir, direkt vurun. Vurmaya oynayın.
Nerede?
İçeride arkadaşını tutuyor, arkadaşı tutuyor. Gir, gir vur.
gidiyor ya.
Oğlum yanlış yerden girdin. Neyse oradan da gir. Helal.
Oğlum vallahi internet yüzünden ölüyorum ya. Uf.
Ah be.
İnternet gitti, hareket edemedim ya. Baksanız arkadaş internete. Bizimkilerin sesi gelmiyor.
Bakalım.
Enes'in sese bak lan.
Thank you.
Aa benim internetim gitmiş.
Onun ses bende, bize de bozuk. <laughs>
Allah.
Ama bende bozuk galiba.
Watch out!
Canım bir ama dedim öldü tam.
Helal.
Helal şey.
Ahmet tut tut tut.
Yayında sorun yok zaten de benim download'da sıkıntı var.
Oğlum demin senin gitti sandım internet, benim gitmiş.
Benim de kesiliyor ya. Benim oyun gitti orada. Aşağı atladım ya, hareket edemedim.
Thank you.
Para var mı ya açık?
Ah ya. Beleş öldüm ya. Bak.
Bıraktım Enes yüz.
Yelek yok da.
Alan geldi ölüm. Öldünüz.
Yok yok ölmeyiz.
Yakın hocam alan ya.
Hadi gidelim.
Arkadaşlar kamerayı kapatayım mı yoksa önünüzde içeyim mi?
Vazgeçtim.
Hocam nasıl?
İyiyim hocam.
Ne konuda hocam?
Ee,
Aa oğlum.
Hangi konuda sorduysan.
Benim internet gidiyor.
Benim de gidiyor işte.
Niye öyle? Alan gelmiş, ben alan yemiyorum sanıyorum.
Enes sende altyapılı internet var, altyapısız.
Nasıl oluyor ki o bilmiyorum.
Oğlum nasıl nasıl oluyor?
bildiğin.
Nereden bileceğim altyapı olduğunu, nereden bileceğim?
Ne internetin ne senin?
Ee, kablonet.
Kablonet. Muhammed sen bilirsin lan, kablonet altyapı değil mi?
Hmm. Apartmanlarda öyle genelde.
Ah ulan ya.
Nerede bu iki adam? Bilmiyorum, tekne yirmi mermide patlıyor.
Soruya bak, rahat olsana, biz aile değil miyiz? İç iç yarasın, iç gitsin, ne olacak hanım sanki? Ne olacak sanki hanım? Abi olsun ya.
Allah!
Allah.
Ağaçta.
Watch out!
Hop. Helal lan Mehmet.
Helal. Aa oyun bitti sandım.
Mehmet'e bak.
Bir kişi daha var.
Oğlum şunu ses çıkarmadan nasıl içeceğiz ya? Bir salıyorum durup diye.
Lan!
Heh.
Help!
O nasıl bayıldım lan? Eğildiydim ha.
Ya Mehmet ya, ah ya Enes bir versus birsin ha.
Dur lan adam iyi oynuyor.
Evet iyi oynuyor.
Nerede lan o? İyi vuruyor.
Oldu
Tam şurada.
Watch out!
işte. Muhammed.
Enes gördün değil mi?
Muhammed'i almaya mı oynayayım, vurmaya mı oynayayım?
Vurmaya oynuyor oğlum.
Tam şuradan gösteriyor bak kafayı.
A V M var zaten, üç kaskın yok mu?
Marked a location.
Sen onu çok rahat vurursun bu arada.
Yalnız niye bu kadar hızlı gidiyor ya?
Sis atıyor lan bu.
Alanda.
Ah be.
Mehmet öldün. Ama Enes senin yerin iyi değil.
Yine video çıkmadı. <laughs>
Ya iyi ya.
Evet ben burayı peek için beğenmedim ya. Burada mı oğlum bu? Nerede bu? Şu ağaca
Sisin
Kanka sağa doğru.
geçsem daha iyi olur.
içine girdi. Solunda, sisin solundaydı Enes.
Enes sana nereye geçeceğini söyleyeyim mi? En sağda kayalar var ya.
Yo yo burada daha iyi, burada daha iyi, burada daha iyi, burada daha iyi.
En sağda kayalar var ya. Hayır hayır.
Lan karakter bug'a giriyor, ne oluyor? Heh.
Kanka ya en sağda kayaya geçecek.
Sağ tarafa geçer bence.
Lan yerin iyiydi lan.
Lan ben geçeyim diye anlıyorum.
Hayır adamım diyorum ben. Adam en sağda kayaya geçebilir.
Ha gördüm yerini tam.
Dikkatli ol yani.
Desene oğlum ya.
Helal.
Hadi. <laughs>
Awesome.
<laughs>